Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evet, bugün karşınızda L G S güçlendiren beşli son kamp denemeleriyle karşınızda bulunmaktayım. Öncelikle ne yapacağız? Bu denemeyi bir inceleyeceğiz. İşinize yarar mı yaramaz mı? Size faydalı olur mu olmaz mı? Ona bakacağız. Eğer gerçekten de sen beğendiysen, hoşuna gittiyse tabii ki bu denemeleri çözebilirsiniz. Çünkü deneme çözme zamanına gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Ne kadar çok deneme çözersen, ne kadar çok farklı soru tipi görürsen senin için o kadar muazzam iyi olacaktır. Çünkü biz şunu biliyoruz ki arkadaşlar, şunu biliyoruz ki biz, biz asıl yani hani provalar vardır ya, işte bir sahneye çıktığınızda sahneye çıkmadan önce bir prova yaparsınız, işte bir böyle doğaçlama kendinizi böyle geliştirmek adına bazı şeyler yaparsınız ki o sahnede böyle daha kuvvetli olun, daha böyle rahat olasınız. Denemeler de aslında L G S'nin arkadaşlar provalarıdır. O yüzden biz de bu provaları çok iyi yapacağız. Bol bol deneme çözün. Lütfen bol bol deneme çözmenizi istiyorum. beş genel deneme dil bilgisi sorusu yoktur deniliyor arkadaşlar. Fen liseleri ve nitelikli okulları, okullar sınava hazırlık kısmı denmiş. PISA Times, yani bütün yeni nesil sorular, ondan sonra Milli Eğitim Bakanlığı'nın kazanımları, yeni açıklanan kazanımlar bunlara göre tasarlanmış ve yapılmış. Hemen bakalım. Sonra bakıyoruz şöyle. Evet, sözel mi? Bu ne denemesi? Evet, sözel ve sayısal olmak üzere iki tane kısmı var arkadaşlar. Önce tabii ki bir sözelden başlayacaksınız sizler, yani sözelden başlayacaksınız. Sabah oturumunuz sözel oturum olacaktır. Kesinlikle ama kesinlikle süreyi tutun. Sınav süreniz yetmiş beş dakika ama siz hedefiniz hep beş on dakika geri olsun arkadaşlar. Neden öyle diyoruz? Çünkü turlama taktiği yapmanızı istiyorum. Ben bunların taktiklerini vereceğim sizlere, deneme taktiklerini. Nedir turlama taktiği? Mesela arkadaşlar hemen ufaktan göstereyim. Şimdi bir tane kalem aldım. Diyoruz ki ikinci, bak birinci soruyu çözdün. Mükemmelsin, harikasın, süpersin. Sonra ikinci soruya baktığımızda diyoruz ki bu görseller okudun. Tamam, tamam şey kaldı yani böyle biraz evet yapabilirsin ama tam böyle emin değilsin. İşaretliyorsun. Sonra pat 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 yaptın, pat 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 yaptın, pat pat yaptın. Ondan sonra ha burada da takıldın, yuvarlak içine aldın, pat pat yaptın, yaptın. Şimdi bitti mi bu? Tamam, Türkçeyi bitirdin. Sonra diyorsun ki benim Türkçe'ye vermem gereken zaman ne? Örnek veriyorum işte kırk dakika. Kaç dakika geçmiş? otuz dakika geçmiş. on dakika daha Türkçe'ye bakma zamanın var. Hemen ne yapıyorsun? Hop, geri dönüyorsun, bu soruya baktın. E arkadaşlar beyin zaten o soruyu gizli bir şekilde düşünüyor zaten. Çünkü sen oraya hafiften hafiften dokunduruyorsun. Aklından işte acaba bu soru nasıl çözecekti? Diğerlerini çöze çöze fikir üretiyorsun. Buraya geliyorsun. Aa ulan bu böyleymiş diyorsun. Pat diyor, B'yi yapıştırıyorsun, geçiyorsun. Yani turlama taktiği size çok muazzam faydalı olacaktır. Ama süreyi iyi bir şekilde değerlendirebilirseniz, adam sana bu şekilde süre verecek. yetmiş beş dakika içerisinde sen o sınavı bitirmen gerekiyor. Eh, nasıl bitecek? Yani sen eğer gevşek davranırsan, hızlı olmazsan, bu tür denemeler çözmezseniz, bu tür işte nasıl söyleyeyim Yani kendinizi bu şekilde prova halinde, bunları prova halinde yapıp işte süre tutup bu şekilde devam etmezseniz nasıl olacak? Maalesef olmayacak. O yüzden arkadaşlar deneme çözebildiğiniz kadar çözün. Soru tiplerine bir bakalım. Sayısal kısım. Bir de şu kısımdan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şu güçlü, yani deneme sayısal konu dağılımı çok önemli. Mesela bazen diyorsunuz ki ya hocam işte ben hangi sorunun hangi konuyla ilgili olduğunu bilmiyorum ki. Nasıl deneme analizi yapacağım diyorsunuz. Onda da çok haklısınız arkadaşlar. Bu şekilde konu dağılımı yapılmış. Sen diyelim ki birinci soruyu çözemedin. Sonra geldin on birinci soruyu çözemedin. Sonra geldin yirminci soruyu çözemedin. Sonra üçüncü soruyu çözemedin. Baktın dedin ki oğlum ya ben kareköklü ifadeler ve veri analizinde eksiğim var. O zaman onlarla ilgili bir ufak bir tekrar yapayım. Ve onları geliştirmek adına ufak bir çalışma yapayım de, diyebilirsin. Bunu bu şekilde e, analizlerini yapacaksın. Bak soru tipleri, güzel soru tipleri var. Evet. Yani artık eskisi gibi çok böyle muazzam zor olmayan sorular var artık arkadaşlar. Ya yayın evleri de Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklamasına göre çok uzun olmayan sorular artık soruyorlar. Çünkü L G S artık bu şekilde zor olmayacak. Yani zor olmayacak derken çok uzun olmayacak, sizi yormayacak sorular olacak. E tabii ki e, bir sıkıntı şu olacak. Kolay olur mu? Hocam işte sorular daha kısa olacak, kolay olur mu? Bilmiyorum arkadaşlar. Yani onunla ilgili çok bir bilgim yok. Yani ben şunu diyemem. Arkadaşlar sınav kolay olacak, orta olacak, zor olacak bilmiyorum. Ama bir şey, ele, yani birilerini elemek adına bazı sorular eleyici olacaktır. Zor sorular olacaktır. Sözel bölüm için sözele bakmıştık galiba. Aynen şu şekilde yine bakalım sözele. Yine güzel sorular var. Dil bilgisi sorusunun olmadığını söylemiştik arkadaşlar. Bu da bizim için önemli. Boşuna dil bilgisiyle zaman kazan, yani kaybetmemiş olursunuz. Genel deneme bunlar arkadaşlar. Birçok konu var zaten. Zaten konular bitmiş olması gerekiyor. Sizler de o konuları bitirdiğiniz için de bu denemeleri rahatlıkla çözebilirsiniz. Bazı eksik konularınız olmuş olabilir ama e, onları çok da sıkıntı etmeyin. Hemen tamamlanır. Şimdi ben bunu yine aynı şekilde böyle koparıp çözebiliyorum. Yani sen bunları alacaksın ve tek tek çözeceksin. Arkadaşlar ne kadar deneme çözmek, ne kadar deneme çözersen o kadar senin için iyidir. Evet, burada bir Türkçe on iki deneme var. on ikili deneme var arkadaşlar. Yine burada şeyler var. Nasıl söyleyeyim size, işte birinci denemede ne var? Sözcü, sözcükte anlam bir tane sorulmuş. En çok hangisinden var? Metinde anlam var. Cümlede anlam çok fazla sorulmuş. Genel olarak bu şekilde olacak. Metinde anlam, görsel okuma, sözel mantık gerçekten çok fazla var. Genel olarak da olacak zaten bunlar. Soru tiplerine bakalım. Bunları arkadaşlar kesinlikle sizler de netlerinizi kendiniz bu şekilde takip edebilirsiniz. E, bence faydasını görürsünüz tabii ki. Evet, şöyle geçelim.
Evet, güzel sorular var. Sözel mantık kısmına bakalım. Otoparkta. Evet, bu tür sorular arkadaşlar tabii ki e, bu şekilde tablolama yapmanız gerekiyor. Tabloyla daha hızlı çözeceksinizdir. Rahat olun ya, yaparsınız, halledersiniz arkadaşlar. Sizden hiçbir şey kaçmaz yani, halledersiniz, yaparsınız. Evet, buradan arkadaşlar formu doldurabilirsiniz. Optik formu doldurabilirsiniz ve buradan Apple Store'dan falan indirmeler falan gerekirse onları yapabilirsiniz. Yani bunların hepsi zaten çözümlü. Anlaştık mı? Evet arkadaşlar, ya karşınıza bu şekilde denemeyle çıktım. Tabii ki bazı denemeleri de inceleyeceğiz. Onlarla ilgili de sizlere taktikler vereceğiz. Bu şekilde deneme önerilerine devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.